Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni güncelleme geldi. Brawl Pass de geldi. Şöyle. Ben 6. kademeye kadar geldim. Böyle. Markette çok bir şey yok. Bulun. Kral Barbar Kral Bull skin'i geldi markete. Bedavaya. Neden mutsuzum? Mutsuz olduğumu fark ettiniz mi bilmiyorum ama gecenin kaçında çekiyorum bu videoyu. Valla güncellemeye kaptırdım ya kendimi.
Old Gale's gonna make it snow.
Bu sezon Gale geldi oyuna. Şöyle rahatsız etmeyi alalım. Gale bu sefer
I'm a-coming, I'm a-coming.
efsanevi olarak gelecek oyuna. Yani efsanevi olarak açılacak. Bir sonraki sezonda gizemli olarak, bir sonrakinde de destansı olacak. Zaten şurada da yazıyor. Vallahi arka plan görüntüsü birazcık değişik. Evet. Böyle bazı hatalar yaşadım. Arkadaşlar bu Supercell ID'nin yanındaki ok neden gitti diye soracağım Supercell'e. Allah, yanlışlıkla. Yani daha demin 6'yı geçtim ben. Daha demin. Yani etkinliklerin boyu değişmiş. Ondan sonra sıcak bölge geldi. Hot Zone. Ne oldu ya? Allah Allah. Heh. Öf. Video çekiyorum şurada. Allah Allah. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, konuştum Merit'le. Böyle. O benim kulübümü dağıttı. Geldi benim kulübümü dağıttı. Gördüğünüz gibi. Bir şey dediğimden dolayı beni, kulübümü dağıttı. Arkadaşlar bu kulüpte iseniz ve atıldıysanız ben atmadım. O mal Merit attı. Ve çıktı. Hatta bakın.
Evet. Herkes attı. Ben atmadım. Bu kadar. Bir laf ettim diye benim kulübümü dağıttı. Bu videoyu izliyorsa Merit izlemesin. Ona çok sinirliyim. Arkadaşlar böyle.
Let's get scrappy!
Böyle Pam'in R modeli geldi. Şu korona bitsin.
Feel the power of music.
Ondan sonra Poco'nun şey hali gitti. Nedir adı? Yeni kapak resmi geldi. Sonra Kral King geldi. Barbar Kral Bull. Supercell 10. yıl dönemi şey. Bence güzel.
I believe you got pwned.
Mortis'in yürüyüşü değişti arkadaşlar. Zaten Serseri Mortis gelecek yakında.
I am a creature of the night.
Bakarsanız.
Dash and destroy.
Evet, böyle atılışları da değişmiş. Vallahi perdesi de mükemmel olmuş. Helal olsun valla. Ultisini atınca ne yapıyor acaba?
Feel my wrath.
Aynı şey. Şöyle yaparsak. Bak bak.
Bringer of bats.
Arkadaşlar küreğini atmadan ilerliyoruz. Lan görünmüyor ya. Öf. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Bringer of bats.
Yürüyor bildiğiniz.
Dashingly handsome.
Ay olmadı. İyiymiş bu da. Bu da iyi bir maç.
You have been bested.
Böyle. Sprout'un şurası düzeltildi. Buradan taşıyordu arkadaşlar.
Commencing assignment.
Onu düzelttiler. Onun videosunu çekecektim ama hep detay videosu çekiyorum diye geç kaldı. Böyle. Güncelleme. Yani görevler falan var Brawl Pass'te. Görevlerde ben Poco'nun şeyini bitirdim. Görevini bitirdim. Soygun neden var hiç bilmiyorum. Soygun şu anda yok oyunda. Nedense. Yani yok. Yani güncelleme böyle. Az çok özetlemeye çalıştım. Böyle burada bağlanma şeyi yok. Falan filan. Mattar filan.
Böyle. İlk başta böyle arkadaşlarım gitmişti nedense. Yani böyle. Yani güncelleme özetlemesi olarak böyleydi. Kutular nereye gitti hiç bilmiyorum. Şu ev işaretinin altında olması lazımdı. Ama ben de nedense yok. Kutular oyundan kaldırıldı mı çok merak ediyorum. Zaten kupa yolu kaldırılırsa yani o zaten bir kesin kaldırılmayacak. Çünkü Emz falan, Colt, Nita, 8-bit, Tick, Bo, Dynamike falan gider. O zaman değişik olur. Arka plan değişmiş. S neden var? Supercell. Ha, Supercell logosu işte. Yani Crow'da 15, 17 yaptım. Burada da böyle bir simge var. Gale'nin. Gale'nin kostüm de var. Şöyle. Heh, bak Gale. Brawl Pass'i açmak istiyorum ama açılmıyor ki. Rozetler falan var. Çok güzel. Hayır, neden ücretli bunlar anlayamadım. Kutudan çıkabiliyor mu? Onu çok merak ediyorum. Hatta bir bakın. Yok, çıkmıyor. Yıldız gücü var bende. Sadece 1000'miş. Wow. İyi. Aksesuarım zaten 7 seviyeye. Tamam arkadaşlar, güncelleme böyleydi. Kısacası.
Ahoy, mateys!
Ve çok kötü bir güncelleme bu.
Pirate Ponage! You got pwned by a pirate. You got pwned by a pirate. Roll the R! Har, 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 yar!
Kocaman Daryl'sın. Ha bak, şuradaki Crow'un hançerlerinin rengini değiştirmişler. Mor, bu şeydi. Başka bir renkti. Mor yapmışlar. Önceki videolarıma bakarım. Hangi renkmiş diye. Oradaki şey atıcısı. Crow'da zaten bir değişiklik yok. Crow'da çıkardım ya, efsane oldu ya.
Hold on to your hats.
Şöyle bir deneyelim. Nasıl bir karaktermiş. Deneyelim arkadaşlar sizlerle birlikte.
No rest for the wicked.
Böyle gittikçe kendilerine yaklaşıyor. Mu? Yaklaşıyor mu? Yok, yaklaşmıyor. Ben ilk başta öyle görmüşüm. Gözlerimin nasıl yaşadı. Wow. Ultisini pek beğenmedim. Anca savaş topunda işe yarar diye düşünüyorum.
Old Gale's gonna make it snow.
Şöyle. Arkadaşlar sizi rahatlatmak istiyorum. Ben de kendim de rahatlamak istiyorum.
Old Gale's gonna make it snow.
Şöyle. Hoppala. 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 Hoppala.
Old Gale's gonna make it snow.
Evet. Ah. Ah. Bak oldu. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bakın. Şöyle bir sen öl. Aa, içinde kaç tane var lan bunun? Bakın. 5, 4, 3, 2, 1. O yok.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Olmadı. Pek ölmedi. Pek olmadı. Şöyle. 3, 2, 1.
Old Gale's gonna make it snow.
Olmadı. Of. Şöyle bir biraz ölmeyeyim. 3, 2, 1.
Old Gale's gonna make it snow.
Ya. Of. İstediğim zaman yapamıyorum. İstemediğim zaman yapıyorum. Bu ne ya? Aslında her insanda böyle ama. Yani her insanda böyle.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Arkadaşlar bunu ultiyle öldürmeye kalkışsanız kaçı düşürer? 99 yok. 990 yok la. 9990. Evet. Değil. Arkadaşlar öf. Ben orada bir tane ultiyle doldu.
Never too old to be a bit bold.
Bir tane ultiyle şey yaptım ya. Vurdum ya.
Slow and steady wins The race.
Kaç bin canı var bunun? 100 bin mi? 100 bin. Şimdi buna 10 bin kere ulti atmanız gerekir. Yani düşünün siz. Siz düşünün, <laughs> düşünün mesela.
What does this button do?
Şöyle. Oğlum Gale çok rahatlatıcıymış lan. Ben çok sevdim. Yalnız cidden çok sevdim. Çok rahatlatıyor.
Old Gale's gonna make it snow.
Böyle çıkmaya çalışsak buradan olur mu ki? Yok, imkanı yok da. Ne zaman öleceksin kardeş? Tamam, öldü şükür. Şöyle yapmaya çalışacağım şimdi. 5, 4, 3, 2, 1.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Evet, oldu. Türk marşında durun. Durmaz zor zaman. <laughs> Çok iyiymiş. Ay, bir an oyunda onu. Size de eziyet edeceğim.
But I can sure make it snow.
Üş, üş. Oh. Şimdi şöyle bir şuradan vuralım. Ondan sonra şöyle vuralım. Ve arkadaşlar şu anda burada kaç tane var hiç bilmiyorum. Şöyle bir vuralım.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Şurada şöyle. Burayı da vurdum. Şöyle vuralım. Tamam. Buraya da ekledik onları. Dur şunu şöyle öldürelim. Şunu da Allah'ım hepsini öldür. Heh, tamam.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Evet oldu. Daha deminki oldu. Şöyle. Arkadaşlar siz buraları geçebilirsiniz. Lütfen geçin.
What does this button do?
Evet. Bu kadar. Spawn olmuyorlar değil mi? Evet arkadaşlar. Şu anda bütün hepsi burada. Sığ yok. Geçtim lan. Değişik.
What does this button do?
Arkadaşlar burada yapınca soğukluk sesi gelmiyor. Aa. Ha, iki tane olmuş. Neyse biz de birazcık daha öldürelim. Of, bir sürü öldü arkadaşlar daha demin orada.
What does this button
Tamam, çok güzel. Bence yani arka plan da güzel olmuş. Serseri Mortis zaten yakında geliyor. Bakın. Çok güzel bir şey var. Ben de sadece şöyle bir davet edeyim. Ondan sonra şöyle. Ben de yani çıkarttığınız karakterlerin emojilerini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben Leon'u çıkarttım ya. Leon'unkini yapabiliyorum. Tabi skinler de olsaydı. Crow'u da çıkarttım ya. Crow'u yapabiliyorum. Ama mesela Sandy yok ya. Sandy yapamıyorum. Olan karakterler sadece. Şu burada Gale de yok. Gale'yi çıkartınca zaten vermiyor. Gale'yi çıkartınca da anca buradan almak gerekir. Yani böyle. Sonra ben de Bibi var diyelim, Bibi yapabiliyorum. Sonra <laughs> Shelly var diyelim, Shelly yapabiliyorum. <laughs> Daryl'ınki birazcık eskisine benzemiş arkadaşlar. Pek sevmedim. Şöyle bir seçelim hatta.
Ahoy, mateys! Yar!
Bebek gibi bir sesi olmuş. Bence benzemiyor. Ama siz bilirsiniz arkadaşlar. Yani pek benzetememiş Supercell. Pek benzetemedim. Bence. Yani sadece kafası. Ama yine de güzel ya. Güncellemeyi sevdim. Piper'ınkisi çok tatlı olmuş. En komiği buradan <laughs> Poco'nunki. Hiç benzememiş arkadaşlar. Yani Poco'nun da bir gözleri var. Kör değil ya. Değil mi? Arkadaşlar yani güncelleme böyleydi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.